Sizi hiç yormayacak, süper basit, bayıla bayıla yiyeceğiniz, çok seveceğiniz bir tatlı yapıyoruz. Önce şerbetini hazırlıyoruz. Ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Şerbeti bu şekilde on beş dakika kaynatarak koyu kıvamlı bir şerbet hazırlıyoruz. Tatlının hamuru için yoğurma kabına bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt koyalım. Kuru malzemeleri ilave etmeden önce bu üç malzemeyi kendi aralarında şöyle bir karıştıralım. Şimdi klasik su bardağı ile iki bardak un, bir paket kabartma tozu koyalım. Karıştırmaya başlamadan evvel bir çimdik de tuz atalım. Şimdi un kabını yanımıza alalım. Hamur ele yapışmayan bir kıvama ulaşıncaya kadar azar azar un ilave ederek yoğuralım. üç buçuk dört bardak arası un gidiyor. Her zaman söylediğim gibi yine tekrar edeceğim. Lütfen unu kontrollü ilave edelim. Başta da söylediğim gibi çok basit bir tatlı yapıyoruz. Hamur açmayı bilmeniz gerekmiyor. Açabileceğiniz miktarda bir hamur alın. Hamurunuz tezgaha ya da oklavaya yapışırsa biraz un kullanarak açmaya devam edin. Çok mükemmel bir açma işlemi olması gerekmiyor. Hiç sıkıntı yapmayın. Yağlı bir hamur olduğu için kolay açılıyor. Şimdi bu bezenin kenarları düzgün oldu. Bunu geçiyorum. Kenarları düzgün olmadığında bıçakla keserek bu kısımları ayıralım. Hamuru ince açmaya çalışalım. Sonrasında bıçakla keserek kareler elde edelim. Elde ettiğimiz her bir kare hamur parçasının orta kısmına ceviz koyarak muska şeklinde kapatıyoruz. Şimdi biz bunları böyle muska şeklinde kapatıp koyuyoruz. Bir müddet sonra bunlarda açılma olabiliyor. Beklerken kenarları açılan olursa yağın içerisine atmadan önce kenarlarını yine bu şekilde bastırarak birleştirelim. Şimdi hamurları kızartıyoruz. Aynı pişi kızartır gibi. Yağı ısıtalım. Hamurları yağın içine bırakalım. Burada biraz hızlı olursak hepsi aynı oranda eşit şekilde kızaracaktır. Kızaranlar oldukça bir taraftan onları alalım, soğuk şerbetin içine atalım. İkinci posta hamurları kızartıncaya kadar bunlar şerbetin içinde beklesinler. Arada karıştıralım ki her tarafları şerbete bulansın. Hamur kızarırken gördüğünüz gibi uç kısmı biraz açılıyor, içindeki ceviz görünüyor. Tatlımızın şekli bu. Muhteşem oldular. Hiç beklemeden hemen yiyebilirsiniz. Tatlıyı yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı hatırlayınız. Destekleriniz için teşekkürler. Sevgi ve en iyi dileklerimle. Hoşça kalın.